Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevenler ayrılmasın.
Evet.
O eller hiç bırakılmıyor mu?
Bırakılmıyor. Ben bıraksam Zeynep bırakmıyor. Ben de bırakamıyorum.
Zeynep bıraksa sen bırakmıyorsun.
Evet.
Nasılsınız Bayram Bey?
Teşekkür ederim Esra Hanım. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Onları böyle gördüğünüzde ne hissediyorsunuz?
Oyuncu olarak görüyorum ben.
Muharrem Bey mi?
Ciddiye almıyorum bu evliliği.
Hı hı.
Kabul etmiyorum.
İlişki.
Oyuncu değil.
Tasvip de etmiyorum.
Değil. Oyuncu değil.
Yeğenim adına doğru kararın sosyal kurumlar hizmetlerine gitmesini istiyorum. En doğru karar devletin kapısı.
Hmm. Şimdi yaşı olduğu için de kadın sığınma
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Oyun
Dünden bugüne ne
evine
oynamıyoruz biz.
değişti? Dün farklı söylüyordunuz Bayram Bey.
Biz oyun oynamıyoruz.
O anki hırsımdan, öfkemden, öyle sinirimden.
Ama siz bakın, siz bu kişiyi korumakla yükümlü olan kişisiniz.
Biz oyun oynamıyoruz.
Bir gün öyle, bir gün böyle diyemezsiniz. Şimdi
yani şimdi mesela dün evlendireceğim tamam gelsin istesinler dediniz.
evet.
Şöyle
Bugün de aman bunu alsın kurum dememelisiniz.
Esra Hanım, şimdi evlendiler. Evlilikler uzun sürmeyeceğini biliyorum. Çünkü daha önceden yaşadığı bir evlilik.
Uzun sürecek. Hayır, evlilik uzun sürecek.
Bir dakika bir
Bu
Bu oyun
şey sorabilir miyim?
evliliğin üzerine, bu evlilik onaylandıktan sonra tekrar bir de çocuk olursa ben onun vebabını çekemem.
değil. Ben de biliyorum. Oyun değil bu.
Günahını çekemem.
Çekemezsiniz. Buyurun.
Hayır, biz ayrılmayacağız. Sen ne düşünürsen düşün.
Ben onu yapamam.
Sen ne düşünürsen düşün.
O kararı veremem. Ben o anki sinirimden zaten kaç gündür öfkeliyim, sinirliyim.
Hayır, hayır öyle bir şey olmayacak.
Siz aşkın ne olduğunu bilir misiniz? Aşk bir yelkendir.
Aşkı sizden öğrenmeyeceğim.
Aşk bir yelkendir. Ondan sonra
Aşk.
aşk bir yelkendir.
Aşk insanı duygulandırır.
Duygulandırır, ağlatır. Hiç yelken, yelken.
Yelken mi erken mi? Ha. <laughs> Toparlayacağız.
Yelkendirir, duygulandırır,
Muharrem
Duygulandırır,
ağlatır.
toparla.
ağlatır, ağlatır.
Çok güzel girdin. Aşk bir.
Sonra hiçbir sevgi yaptım yani. Hiçbirini sevdim mi?
Sevgiyi senden öğrenmeyeceğim.
Sevmiş olsandın bizi buraya düşürmezdin.
Sevgiyi senden öğrenmeyeceğim ben.
Bizi buraya düşürmezdin. Sen sevginin ne olduğunu bilmiş olsandın evlenmiş ol.
Sen sevgiyi tanımlayamazsın. Esra Hanım, benim son kararım Zeynep yeğenimin.
Bir saniye, evlenmiş olsaydın dedin.
Hayır, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Bir dakika.
Beni bir tek Allah ayırır. Beni kimse ayıramaz. Muharrem'den beni kimse ayıramaz. Beni Allah ayırır. Bir tek Allah ayırır.
Sen sevgiyi bilmiyorsun çünkü daha önce hiç evlenmedin dedin.
Beni Muharrem'le kimse ayıramaz.
Daha önce hiç evlilik yapmamış dayısı. Ben dedim ki sen
Beni Muharrem'le kimse ayıramaz.
sevgiyi bilmiş olsandın yelken anlatamadım.
Beni ancak Allah ayırır. Beni kimse ayıramaz. Ben ölesiye seviyorum ben Muharrem'i.
Ya Muharrem çok tatlı bir insansın.
Ben Muharrem'i ölesiye seviyorum. Beni kimse ayıramaz.
Sen şimdi o yelkeni unut. Çünkü o yelkene saplanırsan çıkamayacaksın.
Kendisi aşkın ne olduğunu bilseydi, Bizi buralara kadar düşürmezdi. Ben sevdiğim kişiyi de bırakmayacağım. Sonuna kadar da seveceğim.
Sizi buraya düşüren Bayram dayı değil.
Evet.
Sizi buraya düşüren senin bu kızı ailesinden istemeden kaçırman. Yani senin cesur olmaman.
Ben Anne yok ki.
Sen cesur olsaydın o kapı suratına kapanacağını bilip yine de Zeynep'i isterdin. Aile kızları kayıp olduğu için
Ya dayım beni vermek istemedi. Vermek istemediği için bu şey yola başvurmadı.
buraya geldiler. Bayram Bey, siz hiç evlilik yapmadınız mı?
Allah Allah.
Yapmadım.
Yapmadınız. Bu sizin tercihiniz.
Evet.
Yani sizi sevgiyi suçluyorlar.
Onun için sevgiden aşktan anlamadığı için onun için böyle oldu.
Sevgiyi bilmiyorsunuz.
Sevgiden aşktan anlamadığı için bunları bize yaşatıyor.
Anlamış olsaydın,
Sevgi bir tek evlenmek değildir. Bir çiçeği de sevebilirsin, bir hayvanı da sevebilirsin.
Hayır. Bu aşk, sevgi, hayır birbirlerini sevmektir.
Herkesi sevebilirsin. Sevgi odur.
Evlilikte ondan olur. Evlilikte ondan olur.
sen sevgiyi bilsen, bilmiş olsan da bunları bize yapmazdın.
Birbirlerini ölesiye sevenler Allah'ım.
Duygulanırdın yani, ağlardın.
Hayır, hayır bunu kimse.
Yani
Ben bildiğim için yapıyorum. Bildiğim karardan da dönmek istemiyorum, dönmüyorum. Zeynep'in en doğru olduğu yer sosyal güvenlik kurumları olduğunu
Hayır, hayır.
dün öyle demiyordun.
karar veriyorum Esra Hanım ben.
Hayır.
Ben Zeynep'i, durdu bir dakika. Zeynep'i dün alıp götüreceğim diyordun.
Hayır.
Şimdi nasıl <coughs> sosyal kurumuna bırakıyorsun?
Zeynep benim yanımda huzurlu değilmiş. Orada sıkıntılar yaşıyormuş.
Ben senin yanında huzurlu değilim. Ben Muharrem yanında huzurluyum. Benim Muharrem yanında kimse ayırım. Ben Muharrem yanında durmak istiyorum. Ben kaçtığım yerde mutluyum. Sizin yanınızda mutlu değilim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Senin mutluluğun uzun sürmüyor. Senin mutluluğun kısa sürüyor, takıntılarından dolayı geri dönüyorsun.
Kısa, hayır kısa sürmeyecek. Uzun sürecek benim mutluluğum.
Kısa sürüyor.
Kısa sürmeyecek.
Daha önce de yaşadın.
Zeynep, senin
Öbür evliliğinde de aynı böyle severek evlendin. 1,5 yıl nişanlı kaldın. El ele tutuştun aynı böyle.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya onlar kendisi sıkıntı yaptı.
Ve sonrasında bana döndün.
Ben yapmadım, onlar yaptı.
Tamam. Tamam, onlar yaptı sıkıntıyı.
Zeynep'ciğim, senin Muharrem'e olan sevginden ne dayının, ne benim, ne ekran başındaki seni şu anda gören hiç kimsenin kuşkusu yok.
Sen yapmadın.
Var mı? Seviyorsun. Elbette Muharrem de seni o kadar seviyor. Ama dayının korkusu şu. Senin bu sağlık sorunun tüm günlük hayatının ve yaşamını devam ettirebilmenin önüne geçtiği için senin bir kez daha üzülmen, incinmen ya da yanındaki insanın senden vazgeçmesi Hayır.
Hayır öyle zannediyor ki. Hayır. Hayır o öyle, hayır bir dakika. Biz vazgeçmeyeceğiz.
Dayın için çok önemli. Yoksa bizim sizin sevginizden şüphemiz yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz vazgeçmeyeceğiz. Dayım yanlış düşünüyor şu anda. Dayım şu anda çok yanlış düşünüyor. Benim sevgimle, hayatımla, mutluluğumla oynuyor. Ben oyuncak değilim. Benim hiçbir şeyim oyuncak değil. Beni kimse sevgimle, hiçbir şeyimle oynam.
Kızım, senin yanında yaşayan benim. Senin hayatını bilen benim.
Oynuyorsun benimle, sevgimle, hayatımla oynuyorsun.
Seni yaşayan benim ben.
Hayır, ben sizin yanınızda olmak istemiyorum.
Sen kendi annenden bile huylanıyordun. Sen babandan bile huylanıyordun.
Ben kimseden huylanmıyorum. Mesela ben bunlara kaçmışım.
Takıntıların var senin bu konuda.
Bunların yanında o kadar güzel, mutluyum, mesut yaşıyorum ki.
Kısa sürecek, kısa sürecek, kısa sürecek işte.
Kısa sürmeyecek, kısa sürmeyecek.
Nereden biliyorsun kısa süreceğini?
Kısa sürecek.
Bir dakika, nereden biliyorsun?
Ben yaşadım.
Benim hayatıma
Yaşadığım için
Öyle bir şey olmayacak.
müdahale
söylüyorum.
Ben sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar benim yanımda.
etmeyin. Ya dünkü gibi müdahale etmeyin.
Sen sonuna kadar başka yere git. Onun yanına değil.
Dünkü gibi müdahale etmeyin, etmeyin. Dünkü gibi müdahale etmeyin. Beni hep böyle panik, böyle panik kötü şekilde davranıyorsunuz dünkü gibi, aynı bu köydeki
Kötü
Siz aşık olma...
gibi
Zeynep'ciğim
davranmıyorum.
davranıyorsunuz.
sakin ol.
Kızım sen yine
Bayram
Temizlik, bir dakika temizlik.
aynı şey yaşayacaksın.
Bey, siz aşık olsanız sevgilinin ne olduğunu
Üzüntüyü sen yaşayacaksın.
Tamam söyledim.
bilmiyorsunuz. Evlenmediğiniz için biz yani sevgiyi bilmediğiniz için böyle konuşuyoruz.
E sen de çok evlendin diye en çok sen mi biliyorsun Muharrem'cim ama?
Eğer sevgiyi ben evlilik yaptığım için, ben evlilik Esra Hanım, biz
Yani çok evlenen sevgiyi bilir diye bir şey.
Hayır, ben seslen
evlilik yaptığım için biliyorum.
Neden ayrıldın?
aşktan anlıyorum.
Neden ayrıldığını sorar mısın Esra Hanım?
Anladığım için bir tek siz
Neden boşanmışsınız eşinizden?
Anlaşamadık.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Neden anlaşamadınız? Sebep neydi?
Anlaşamadık.
Buyurun soruyor.
Sebep neydi?
Nasıl diyeyim yani? Ailesinin yüzünden, kaynanasının yüzünden.
Senin kaynanan.
Evet.
Kaynanan sana ne yapıyordu?
Nasıl yapıyordu? Yani anlaşamadık.
Ya anlaşamadığınız konu ne?
Karınla mı anlaşamadın, kaynananla mı anlaşamadın?
Kaynanasına lafına uyuyordu.
Kaynanası, yani senin annenle mi anlaşamıyordu?
Ya annemle değil, ben öbür tarafından.
Sen eşinin ailesiyle mi anlaşamıyordun?
Evet, evet, evet.
Seni istemiyorlar mıydı?
Bir de gözü dışarıdaydı, anlaşamadık.
Yok canım, düğünle verdiler ya.
Ben bıraktım. Öyleydi.
Peki.
Ay yani ikimizin durumu da aynı yani. Ben de öyleyim, ben de öyleyim.
Bir kere de Esra Hanım şunu da söyleyeyim, kendisini almaya gelen Muharrem değilmiş, başka birisiymiş.
İkimizin.
Kim geldi? Söyle Muharrem.
Hayır, başka birisi değil.
Öyle bir şey yok.
Hayır, Muharrem'di.
Öyle ben geldim.
Doğruyu söyle.
Muharrem'di.
Ben geldim.
Tanık var, şahit var.
Ya arabadaki Muharrem'di ya, başkası
Şahitim var.
Siz yanlış resim.
değildi. Birisi şofördü.
Şahitim var.
Ama şimdi mesela o gün arabadaki kişiyi gören bir şahit var ya.
Yanındaki Muharrem'di. Başka kimse yoktu.
Nasıl biliyor musun? Bu cenazedeyken bir
Şimdi uydurmayın. Uydurmayın. Şoför vardı. Arabayı şoför sürüyordu. Şoförün
köyün arabası
Peki
yanında Muharrem vardı.
çıkıyordu. Adresi aldık.
Kimse yoktu da. İki kişi vardı.
Bir tane adam cenazeye çıkıyordu.
kimden aldın adresi? Kimden aldın adresi?
Adresi mi?
Evet.
Adresi ben
Adresi
Kimle karşılaştın ilk defa?
söyledim.
Orada kimle karşılaştın? Sana yolu kim tarif etti?
kim? Yolu mu?
Yolu
Evet.
Araba, köyün arabası, köyün arabası.
ben söyledim.
Köyün arabası. Şahitim var benim, köyün arabası. Ama ben oraya gelmem.
Zaten gelmeyecek ki, senden işim yok ki benim.
Ben de sevdiğim kişiyi, kaçtığım kişiyi bırakıp da böyle bir şeye kalkışmam. Kaçan kişi de geri gelemez. Bunu da ben sevdiğim kişiyi, kaçtığım kişiyi bırakmam. Bırakmam. Bırakmam.
Zeynep rahat mısın Muharrem'lerde? İstediğin gibi temizlik yapabiliyor musun?
Her türlü rahatım, her türlü rahatım. İstediğimi yapabilirim. Yemeğimi, işimi, gücümü, her rahatımı yapabilirim.
Ya bana...
Ama orada yapamam. Orada yapamam. Ben evleneceğim kişiyi bırakamam. Bırakmak da istemiyorum.
Mutlu olduğumu anneme sorabilirsiniz.
Ben burada mutluyum. İsterse
Soralım.
Ablası,
Anne.
annesine.
Pakize teyze mutlular mı?
ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak sen dayısın, dün de söyledim.
Ben burada mutluyum bunlarla.
Evet dayıyım.
Ben de anneyim. Yani oğluma anne olduğum gibi bunun da anne, yani bir annesi olaraktan kabullendim.
Evet.
Hasta ise de sökerse de sorumluluğu bana ait.
Yo yo, ben o şeyleri çok gördüm.
Gel müsaade et de bunların yuvasını kuralım.
Daha öncesinde de yaşadım,
Hayır, görsen de görmesen
Siz evlenmediğinizi
gördüm.
Benim
Allah yukarıda, burada ben.
bilmiyorsunuz.
eski kaynanam gibi değil bunun
Allah evet yukarıda.
Ben
annesi.
Allah yukarıda olduğunu
Ben
Allah'a,
herkes biliyor.
insanları seçiyorum.
hayır
Ben kabul
Seçiyorum.
bak ben Allah'a söz veriyorum.
etmiyorum, onay vermiyorum.
Yani ben buna her şeysini kabul edeceğim.
Zeynep'in en sağlıklı olduğu yer
Sen onay vermiyorsun.
Tamam,
sosyal güvenlik kurumlarının
Zeynep benim.
bağırma, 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 bağırma.
olduğuna karar verdim ben.
Zeynep benim.
Bağırma.
Hayır, ben de senin yanına gelmeyeceğim.
Zeynep benim.
Allah'ın üstüne bütün...
Benim yanıma gelmeyeceksin zaten.
Hayır, ben de Muharrem'den ayrılmayacağım. Ayrılmayacağım. Beni anca...
Bütün sorumluluğu
Hayır, hayır,
Evet, kulağına mısıldadı.
Dün canlı
az dur.
hayır bunu.
yayında
Evet,
Hayır, bunu ben
şimdi
kulağına söyledi.
söylüyorum. Bunu ben söylüyorum.
ayırırlarsa Pakize teyze böyle bir ölürüm de diyor.
Yok yok öyle diyor, öyle diyordu da yok yok.
Var o görüntü.
Evet, evet
Yavrum bak
Bir
var.
dinle.
dakika.
Kimse bana
Ya öğretmedim.
Duydum.
öğretmedi.
Bak
Ben diyorum onu,
Şimdi
Öğretti mi yalan söylemeyin.
ben.
belli slogan
Hayır.
kendisi 3-4 gündür
laflar var. Ölürüm de.
Esra
O
söyleyecek
Evet.
diyor ki
abla.
söyleyeyim. Dün söylemedi ya.
ölürüm diyor.
Esra abla, onu ben öğrendim.
Evet, evet.
Ben kendim söylüyorum. Kimse bana öğretmedi.
Yok yok ben söyledim ama kendisi yani anne unutursan bana hatırlat. Ben bunları
Hayır.
Nasıl yani?
söyleyeceğim.
Kimse bana demeyin. Ben onu ben
He.
<laughs> Anne.
diyorum. Ben.
Ha?
Onu ben diyorum. Kimse bana öğretmedi.
Eğer öğrettimse Allah'ımı inkar edeyim ya.
Hayır, kimse bana öyle bir şey öğretmedi.
Yemin ediyorum size ya.
Ben kendi onu isteğimle, yüreğimle, kalbimle konuşuyorum. İster inanın, ister inanmayın. Burada inanan var, inanmayan var. Ben onu kalbimde, yüreğim.
Ya beni duyan yok mu Kirke? Herkes bağlansın Zeynep'in hastalığını, rahatsızlığını birileri söylesin ya. Gerçekleri söyleyen biri yok mu?
Hayatım senin birinin söylemesine...
Ya bir tek takıntı ilacım kullanıyorum.
Bir dakika.
Başka bir şeyim yok.
Senin birinin söylemesine ihtiyacın yok ki.
Aklım fikrim yerinde Allah şükür.
Senin önünde deli gibi mahkeme kararın, raporun var. Sana ne köyden Ayşe bağlandı da evet diyecek.
Yani. Hayır yine konuşuyor, saçma sapan konuşuyor, sinirim bozuldu.
Hayır, ben sadece bir ilaç kullanıyorum. O da herkeste vardır böyle bir takıntı ilacı.
Saçma sapan konuş.
Ben de kullanıyorum ya.
Ben saçma kullanma.
Saçma sapan konuşmuyor.
Tövbe ya.
Hayır, öyle
Saçma sapan konuşmuyor.
O zaman
konuşmuyorum.
Dur.
tedavine devam et, ilacını kullan ki sen de sağlıklı ol.
Ben ilacımı kullanacaksam hayırlısıyla kaçtığım yerde dururum. Buradan nikahımızı burada, sizin burada nikahımızı kıydırırız, düğünümüzü yaparız. Sizin huzurunuzda diyorum bak. Hani böyle ekip, bir de sizin huzurunuz hep böyle yani ekip olayında yani Esra abla sen de geleceksin. Ben sizinle gideceğim. Bunların oraya
Esra abla bir şey soracağım. Bir dakika.
Söyle.
öyle el öpeceğim.
Dün diyordu
Dur tamam.
Başka türlü.
ki sizlere dün diyordu ki burada resmi nikah olacak.
Başka türlü yok.
Biz sizin aracınızla yani sizin ekibinize gideceğiz. Büyüklerin ellerinizi öpeceğiz söyledi. Şimdi sosyal güvenliğe hani sosyal bir yere teslim hani dayısını istemiyor. Bu nereden?
Sosyal hizmetlere soralım.
Evet.
Dün gelsinler köyde elimi öpsünler, ben bu evliliğe onay veriyorum demiştiniz.
Ya o anki sinirimden, öfkemden öyle söyledim sadece kızgınlık anımda.
Sizin sağlığınız yerinde olmadığını ben
Ama ben...
Tamam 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 sus.
tespit ettim zaten. Size güvenmiyorum zaten. Ben dünden de dedim.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Ben size dün eşimi katıp da göndermiş
Ay çok iyi.
Sen kimsin ki bana güvenmeyeceksin?
olsam istemeye de ben konuşkan birisi değilim.
Sen kimsin ki bana güvenmiyorsun? Sen neyin nesin bana güvenmiyorsun?
Ben size güvenemedim zaten.
Neden?
Sen konuşkan değil misin?
Güvenme ben, sen bana güvenme. Ben sana güven istemiyorum, bana güvenmeni.
Ben size güvenirim ama ona güven.
Güvenmiyor musun dayıya?
Niye biliyor musun? O köye gitmiş olsamdım çiçeğiyle, tatlısına gitmiş olsam ben bu kızı alamayacağını biliyorum.
Yine hayır derdim, yine hayır diyorum, hayır diyorum, hayır diyorum. Bu evliliği onaylamıyorum çünkü sonunu biliyorum.
Onaylanacak. Bu evlilik burada biz öleceğiz.
Ya ben kaçmışım, gelmişim, kaçan insan hayatta geri
Burada biz öleceğiz.
Ölürüm yine gelmem.
Tamam.
Ben bunu kendim söylüyorum.
Muharrem.
Kimse bana bunu ezberletmiyor, kendim söylüyorum. Yani burada hayır hayır gelmem kesinlikle. Ben her zaman öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz şöyle kaysanız.
Beni kimse
Hayır, bu tarafa.
Böyle böyle bak.
beni kimse Muharrem'den ayıramaz.
Benden tarafa.
Biraz daha, biraz daha.
Benden tarafa, benden tarafa.
Tamam.
Beni kimse ayırmasın.
Bir de elleri bir bıraksanız. Bitti Allah yani bana geldi fenalık.
Uf. Sinirden elim şey oldu. Sinirden, sinirden.
İnanılmaz. Sen bu arada ben çok konuşan biri değilim dedin.
Alın, alın.
Ben Esra abla böyle bir yere çıkmadığım için yani konuşkan birisi değilim.
Heyecandan, stresten elim titredi ya.
Dayısının bu şekilde yaptıklarına yani bir 5 yaşındaki yani çocuk yapmaz yani. Şöyle diyeyim, aşkın ne olduğunu bilmiyor, sevginin ne olduğunu bilmiyor ama biz sevdik.
Ya.
Yani bizi kimse ayıramaz. Yani o diyor ama sosyal, bir dakika, sosyal güvenliğe bu kızı teslim edecek ama ben de Bakırköy, İstanbul Bakırköy Adliyesi'nde bunun vasiyeti dayısında ya.
Benim amcalarımız onun yaptığını yapmaz be.
Ben onu almaya da geliyordum, siz çağırdınız.
Ya o beni almış kabul etmiş ya.
Polisler bizi, ben oraya geliyordum, siz aradınız bizi.
Kaçmışım almış kabul etmiş. Dinime imanıma Kur'an şahit olsun almış kabul etmiş beni.
Beni aradılar. Bir dakika, annemin telefonuna aradılar, ekip aradı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sizin biletiniz kesilecek. Şu an otobüse bindim, polis vardı önümde. Dedi ki sizin isminiz neydi dedi.
O beni almış kabul etmiş.
Biz burayla bir şey konuşuyorduk.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Bir dakika. Muharrem Gedik dedim.
Heh.
Yalan konuşmadım. Düzgün birisiyim. Yalanı sevmem. Dürüst bir insanım.
Yok ben sana kimse anladı.
Açık gönüllüyüm. Yani titizim. Yani kendim de titizim. Kendisi bilir. Eşim de bilir.
Sizde de mi var
Titiz oldum.
Ben
temizlik takıntısı?
Evimi gördün.
söyledim.
Lafı anlat.
Bak ben söyledim.
Sonra polis dedi ki isminiz ne?
Her türlü.
Muharrem Gedik. Eşimin ismini sordu. Ondan sonra o da
Ne işi be?
O beni eşi olarak görüyor. Öyle görüyor.
ben bu saatten sonra öyle görüyorum.
En sonunda evleneceğimiz için.
Sonra bizi
Sizde de mi?
Her.
Bu arada otobüse bindi. Yani polis sizi aldı, karakola götürdü.
ekip arabası geldi,
Biz
O beni eşi olarak
aldılar.
geldik, onları aldık.
görüyor.
He.
Dayısı bizi ekip aradı yine. Sizin stüdyodan ekip aradı, gelmiyor musunuz diye. Annemi aramışlar. Annemi aradıktan sonra bizi polis aldı, karakola götürdü. Dayısı vasiyeti üzerinde olduğu için Zeynep'i oraya bırak.
Zeynep'i teslim al.
Eğer dayısı gelmeseydi sosyal
Kadın sığınma evine gidecek.
kadın sığınma evine gidecekti. Oradan da dayısı alabildirmiş. Neyse.
Tamam Muharrem şu anda yan yana mısınız?
Sonra dayısı,
Ve o düşman gördüğün dayıyla karşı karşıya mısın?
ben düşmanlık görmüyorum da yaptıklarını 5 yaşındaki çocuk yapmaz bizim sevgimizi. Ağlama, ağlamayacaksın. Dik duracaksın, ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Beni seviyorsan ağlamayacaksın.
Zaten ağlamıyor ki.
Beni sevmemiş olsa da biz burada olmazdık. Yani
Ben sevdiğim için Muharrem'in yanındayım.
ben seviyorum.
Sevdiğim için, ölesiye sevdiğim için yanındayım.
Şimdi bir de Esra abla bu benim neyime güvendi biliyor musun?
Neyini?
Benim biz bir arkadaş gibi tanıştık 2 aydan beri. Biz bir duygulandık. Ben dedim ki bir Dediğim meşhurum ben. Yıllardan beri kendime ikinci bir evliliğimi birinci evlilikten sonra ben
Aa, sosyal medyadaki uygulamada meşhursun.
yok yok orada ben nasılım biliyor musun? Orada kendime ciddi bir bayan arıyordum.
Biri geliyor hayatım.
Hani böyle ciddi bir bayan arıyordum. Böyle arıyordum. Sonra bununla sosyal medyada tanıştık. Aynı böyle bir uygulamada bir yerde tanıştık. Sonra ciddi bir arkadaşlığımız sürdü. Sonra ciddi sevgili olmaya çalıştık. Ve karar verdik kendimize. Ciddi bir evlilik düşündük.
Ciddi arkadaş, ciddi sevgili, ciddi bir evlilik.
Biz her türlü ciddiyiz.
Peki bu evlilik ciddiyete biner mi?
Her şeyde ciddiyiz.
Bu evlilik olur mu?
Biner.
Biz her şeyde ciddi olarak konuştuk.
Bana annem kefil olmaz. Ben siz bana kefil olun. Siz bana kefil olun.
Ben de olurum.
Bilemiyorum. Bu yorumumu sonraya saklayayım.
Biz her türlü ciddi olarak konuştuk böyle. Birbirimize dalga geçerek konuşmadık. Her zaman ciddi olarak birbirimizi gerçekten sevgiyle, aşkla bağlanarak konuştuk. Öyle konuştuk biz.
Ya Muharrem de kötü bir çocuk değil yani.
Biz öyle konuştuk.
Hani onun da masum bir tarafı var anladığım kadarıyla hayatta.
Biz her zaman öyle konuştuk. Birbirimizi gerçekten çok sevdiğimiz için konuştuk.
Ben kendimde hayatımda böyle bir ev, yani böyle bunun gibi aynen birbirimize uyuyoruz, anlaşıyoruz, kafamız uyuştu.
Sizde de temizlik takıntısı var mı?
Ben titizim yani.
Biraz önce dediniz titizim dediniz.
Titiz deyince hani lavabodan hani elimi yıkarken, yemek yapılırken anneme dedim ki yani yemek yapar. Bu bilmezdim. Annemden gör dedim ondan sonra. Yok annen yapmayacak, ben yapacağım. Bir gördüm.
Hepsini vallahi annesine yardım ediyordum.
Vallahi yaptı, önüme saldı.
Elinden alıyordum, işi ben yapıyordum.
Afiyeti yedik. Ben dedim ki evdeyiz dedim.
Ona annesine iş yaptırmıyordum, ben yapıyordum.
Evi temizledim, süpürge dedim ondan sonra. Bana dedi ki Muharrem dedi burayı çeker misin dedi. Süpürgeyi aldı ondan sonra elektrik süpürgesini. Vallahi takdir ederim yani.
Vallahi ortalığı süpürgeye çekir, yani işini ben yapıyordum.
Yani senin beklediğin performansta mı titiz?
Her türlü.
Evet aynen ben.
Ben sadece
Yani çok mu titiz oğlun?
Yok ben yani tövbe estağfurullah.
Çok mu titizdir?
Yani titiz deyince hani temizliğe gerçekten yani hanıma
Onun da temizlik konusunda
Şimdi şöyle diyor.
da cam
hassasiyeti var.
Burası tozlu değil mi? Yani
Evet.
değil, hanıma da cam sildirmez yani.
burası tozlu. Ben burayı böyle görmeyeceğim. Ya ben sileceğim ya eşim silecek. Yani böyle yani titiz.
Ha güzel. Ortak noktaları ikinizin de temizlik.
Misal ki
Birbirimize yardımcı
Evet.
eşim cam silecek değil mi?
oluyorduk.
Dışarıdan siliyor.
Evet. Sen içeride.
Ben o içeriden silecek, ben dışarıdan sileceğim.
Sildirmez yani.
Öyle yani.
Ne güzel evlilik ya.
Ya birbirimize temizlikte yardımcı olurduk, birbirimize destek olurduk. Ben bunların evine kaçtığım gibi birbirimize destek olduk. Bir aile gibi birbirimize yakınlaştık.
Annemi sevdi. Annemi can gibi sevdi. Kendi annesi kadar çok öz
Yakınlaştık birbirimize ya.
Esra Hanım kutu yuvarlandı, kapağını buldu
annesinden
Sizin evdeki halinizi çok merak ediyorum.
ya.
Yani biri ben camı silerken birimiz dışarıdan birimiz içeriden ve bu senkron olması.
Evleri bahçeli bir evdi. Esra abla. Esra abla. Evleri bahçeli bir evdi. Çok rahat bir evleri var. Yani Düzce'deki ev çok rahat bir evleri var, bahçeli. Ben orada birbirimize destek olup birbirimizin işini görüp otururduk. Yani bulaşıktan tut, beraber oturup zaman geçirirdik.
balkona çıkıyoruz, kahve içiyoruz, çay içiyoruz. Eşimden ben kahve istiyorum, kahve istiyorum.
Zaman geçirip birlikte kayfemizi yapar içerdik.
Kahvenin yanında bir de kahveyi bırakıp, bir dakika, kahveyi bırakıp bir de suyunu getiriyor.
Evet.
Yanıma suyunu getiriyor.
Yani birbirimize
Yani
Çok mu etkiledi bu seni?
yardımcı olurduk ya, destek olurduk.
ben yani böyle birisini arıyordum zaten kendime bir hani sevdik biz. Bizi kimse ayıramaz. Sevenlere de kimse ayırmasın. Buradan stüdyoya söylüyorum.
Ben Muharrem'e alıştım.
Sevenlere de kimse ayırmasın yani.
Ben Muharrem'e dibine kadar, köküne kadar alıştım.
Ayrılsınlar mı? Ha?
Alıştım ya.
Ya onları ayırmayın.
Diyen o sesi duyabilir miyim?
Ayırmak zorundayım.
Hayır, hayır, hayır. Ha, hayır, ben bunların yanında mutluysam benim mutluluğumu bozmaya hakkınız yok.
Kızım sen daha önce de evlilik yaptın.
Hayır, bozmaya hakkınız yok. Ya onu boş ver.
O evliliğin kısa sürdü.
Ben senin kafanda yaşamıyorum.
Boş veremem. Ben yaşadım, ben yaşadım.
Ben kendi kafamda yaşıyorum. O birinci evliliği boş ver.
Onu ben yaşadım.
Onu boş ver.
Boş ver olmuyor.
Hayır.
O evlendiği kişinin Zeynep'le benzer özellikleri var mıydı? Yoksa Zeynep'e göre daha normal, hayır daha normal, daha sağlıklı yani takıntıları olmayan normal bir birey miydi?
Aynı böylelerdi Esra Hanım, aynı böylelerdi. Yok, takıntısı yoktu eşinin.
Hayır bak.
Yoktu.
Ben birinci evliliğimde mutluydum ama kaynanası, ailesi onlar sıkıntı yarattı.
Evet, eşinin takıntısı yoktu orada.
Ben yaratmadım. Hala onun kafasını yaşamasın.
Kaynanan seninle birlikte yaşamadı. Sen ayrı evde yaşadın. Kayınvaliden seninle birlikte değildi.
Olabilir, takip ettiler, baktılar, takip ettiler. Bu benim suçum değil. Bu benim suçum değil. Onların suçu.
Kayınvaliden seninle birlikte oturmadı.
Tamam benimle oturmadı ama telefonla dürtüp durdular böyle. Ya bırakın Allah aşkına ya. Bırakın Allah aşkına. Benim hayatıma müdahale etmeyin artık. Bu sefer ben mutlu olacağıma inanıyorum.
Ben de inanıyorum en mutlu olacağın yer Sosyal Güvenlik Kurumu'dur.
Hayır. Hayır
Orada eğitimini de görürsün, orada senin sağlıklı bir şekilde eğitimini de görürsün, orada
hayır, hayır. Hayır.
Bunun
Yaşadığınız
düzelirsin de.
sağlığında bir sorunu yok.
Muharrem Bey,
Sağlığında bunun
Böyle bir şey var mı ya?
Benim sağlığım yerinde.
bir dakika.
yok bunu
Sağlığı yerinde, sağlığında bir sorunu yok.
Benim sağlığım yerinde.
söyleyemezsin Muharrem, bunu söyleyemezsin çünkü bunun karşılığı bir belge var.
O benim
Sizin yaşadığınız evi görebilir miyim?
görebilirsiniz.
Oraya gelebilir miyim?
Gelebilirsiniz.
Kamerayla çekim yapabilir miyim izin olursa?
Yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz.
Olur mu Pakize
Olur.
Olur niye olmuyor?
Hanım?
Olur. Niye olmuyor?
Esra Hanım, şunu da ifade etmek istiyorum.
Olabilir.
Şimdi dayı geldiğinde
Hayır ben ne olursa olsun Muharrem'den ayrılmayacağım.
Dur kız, bir şey söyleyecek.
Ayrılmayacağım.
Zeynep'ciğim bak, dayı geldiğinde ben vasisiyim dedi.
Evet.
Vasiyetname, velayet, toplum bunu karıştırıyor diye
Biraz da yanaş bana.
Ha, hayır.
açıklama yapmak istiyorum. Bayram vasisi değil, yasal danışmanı. Yani bu durumdaki kişi yani ayırt etme gücüne sahip, yalnızca fiil ehliyetinde bazı şeyleri
Maddi şeylerde mi?
Esra abla.
yapamaz.
Tek sebep vasi ise, tek sebep.
Dava açamaz, borç altına giremez ama
Evlenebilir mi?
evet.
Ha.
Şimdi sizi ama baktığınız zaman hukuki statüsü bu.
Yani
Yani tam anlamda kısıtlanmamış ama fiil ehliyeti bazı işlemleri yapmakta sınırlandırılmış. Ben şimdi Bakırköy'den evrakları geldi. 7 Sulh Hukuk Mahkemesi'nden onlara baktım. Ama bu şu demek değil. Biz Zeynep'in geçmişini bilemeyiz.
evet.
Bu evlilik olur mu? Aileler buna onay verir mi? Bu kişilerin korunup kollanması lazım. Yani ben de şimdi ortadan çekiliyorum. Devlet de baksın diye bir yasal danışman da olmaz. Bu kadar kolaya kaçılmaz.
Hayır hayır, o tamamıyla çekilmiş sayılmam.
Ama diyorsunuz bir gün önce farklı.
Bayram Bey, bana bırakır mısınız kendinizi? Sadece şunu istiyorum sizden. Yaşadıkları yeri <laughs> ve Muharrem'le ilgili bazı şeyleri öğrenmek istiyorum açıkçası.
Bir tanıyın.
Evlenirler mi evlenmezler mi bilemem. Ben her zaman yani evet takdir ailelerine o konuda yorum yapma hakkına sahip değilim ama sadece bir yaşadıkları yeri görmek istiyorum.
Takdir ailelerin.
Çünkü bugün Muharrem'le konuşunca bambaşka bir tablo çıktı ortaya. Sizi uğurluyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Saygı duyarım.
Saygılar. Hoşçakalın Pakize Hanım.
Sağ olun yavrum.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.